Şekerim, evden taşınman iyi olmuş. Kadının en büyük düşmanı üç beyazla moral bozukluğu. Matem havası cilde iyi gelmez.
Kirveyle konuştunuz mu? Şartlarımı kabul edecek misiniz?
Yalnızım demiştin şekerim.
Yalan söyledi şekerim.
Canım hiç yakışmıyor eline. Kaldır onu, bir kaza çıkaracaksın.
Bizi Kirve'nin saklandığı yere götüreceksin.
E bunun için silaha gerek yok. Siz yeter ki Kirve'ye gitmek isteyin.
Öyle değil. Kirve'nin geldiğimizden haberi olmayacak. Şimdi buradan çıkacağız. Bizi Kirve'ye götürdüğünden emin olduğumuzda Ömer'i arayacağız. Onlar gelecekler. Her şey kadınlardan beklememek lazım değil mi? Gerisini adamlar halletsin. Yürü gidiyoruz.